Bu sefer kim yok? Gene Bonnie yok. Sesi de yok. Güzel. Evet. Evet, korkmuyorum. Artık korkmuyorum. Ben Bonnie'den korkmuyorum arkadaşlar. Yok ya, bu Bonnie izin vermeyecek 3. geceye geçmemiz arkadaşlar. Bilmiyorum neden izin vermiyor. Son kez sizler için deneyeceğim. Son kez arkadaşlar. Bu nedir ya? Ayıp ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp. Bonnie misin nesin o? Bir tane gömeceğim artık. Ama ben biliyorum. Biliyorum bu Bonnie'nin kime güvendiğini. O kadar iyi biliyorum ki kime güvendiğini arkadaşlar. Ben biliyorum. Size yorumlara yazın Bonnie'nin kime güvendiğini, arkasında kim olduğunu. Hani böyle sarı bir şey. Hani yazın yorumlara. Ben şu an adını zikretmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar adını söyleyince çıkar falan. Siz anladınız kim olduğunu. Hani tavşanın arkasında çok büyük, çok güçlü bir şey var. Yorumlara yazın abi. Siz biliyorsunuz, ben de biliyorum ama söyleyemem çünkü gelir falan filan. Hani bilgisayarımı kapatır, oyunu kapatır. Hani anladın sen onu. Gene aynı taktiği uygulayacağım. Tavşandan korkacak değilim yani. Bu taktik biliyorum. Tavşanı iyice delirtiyor. Hemen gelmek istiyor. Benim beklediğimi o biliyor burada, tamam mı? Kafayı yiyor, delileniyor böyle beni göremeyince. Ya dellensin, dellensin. Onu ben dellendireceğim, hiç merak etmesin o. Arkasındaki gücü indireyim. Sonra bakayım böyle var ya, ne olacak biliyor musun? Böyle hani far görmüş tavşan gibi olacak arkadaşlar. Neye uğradığını şaşıracak. Huh, yoruldum ya, vallahi yoruldum. Tavşan yordun beni sen, hey. Elinde gitar olan. Yordun lan beni. Puh, meymenetsiz. <laughs> Vallahi yordu, billahi yordu ya. Ya sen de ilerleyeceksen ilerle zaman ya. Üf, saat 12 oldu. Gene ileri mi alayım zaman, ne yapayım? Bu neymiş? Kalebrat. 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 Arkadaşlar burada ne yazıyormuş? Kalebrat. Kelebrat. Ne demek acaba? Çok merak ettim. İsterseniz bir çeviriye bakın Google çeviriden şuna. Merak ettim. Yoruma yazın ne olduğunu arkadaşlar. Ben şu an bakamam. Çünkü full konsantre kendimi 3. geceye geçmeye verdim. Saatimiz 1 oldu. Son 1 saat arkadaşlar. Şu an tavşan çıldırıyor. Hala çıldırıyor. Ya merak etme ya. Az kaldı. Saat 2 oldu mu geleceğim ya. Bir sakin ol ya. He? Bir heyecan yapma. Heyecan yaratma Bonnie kardeş. Bekle sadece. Ecelin geliyor. Videonun başında dedim ama bir daha hatırlatayım arkadaşlar. Eğer 3. geceye geçersek yanıma tekrardan konuşan kediler de anam anam cümlem yarımda kaldı. <laughs> Neyse cümlemi tamamlayayım. Dediğim gibi 3. geceye geçersek yanıma konuşan kedilerin prensesi Rümeysa gelecek. Buydu arkadaşlar, evet, tam diyemedim.
Evet, duyuru yaparken tilkinin gelmesi peki. He? Ya işte Rümeysa'dan bu kadar korkuyorsunuz. Adını duyunca bile geliyorsunuz be. Rümeysa'nın gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece ismi yetiyor bak. Rümeysa dedim, tilki geldi. Neden? Rümeysa istemiyorlar. Rümeysa korkmuyor ya onlardan. Gaffur korkuyor. Ya Gaffur isteyin tabi. Ulan var ya, çok zekisiniz siz var ya. Tavşan, tilki. Ya Chica çok salak. <laughs> Ayı o anlatılmaz bir şey. O sinsi. O var ya böyle pusmuş ve zamanı bekliyor, böyle kolluyor böyle bir şeyleri. Freddy en tehlikelileri. Tavşan yani onu böyle yumruklayasım geliyor. Böyle <laughs> düşmanım o benim. Onu tavşanı anlatmaya gerek yok zaten biliyorsunuz. Tilki de Rümeysa'dan nasıl korktuysa nasıl geldi ama Rümeysa deyince. Ha? <laughs> Daha Rümeysa'nın reisini demedim bak. Tam diyecektim. Konuşan kedilerin prensesi bir anda geliverdi. Evet, taktiğimiz değişmedi arkadaşlar. Saat 2'ye kadar hiçbir şey yapmayacağım. Değişmeyecek bu taktik. 10 defa da yansam değişmeyecek abi. Saat 1 oldu, bir baksam mı ya? He? Şöyle bir bakayım arkadaşlar, ne olacak ki? Kim yok? Chica yok. İyi güzel, tamam, Chica yok. Tamam, tilki burada. Tamam, Chica yoksa sıkıntı yok. <laughs> Chica salağıyla zaten uğraşabiliyoruz. Chica salağı zaten arkadaşlar bir şey yapamaz. Saf yani. Bayağı saf yani. Saf salak bir şey Chica. Bir dakika arkadaşlar. Şuna çok şaşırdım diyecektim. Evet, şaşıracağım şey tavşanın burada olmasıydı. Ama lakin tavşan hemen hareket etmiş. Şaşırtmadı beni yani. Başta şaşırmıştım tavşanın burada olduğunu. Evet, saat 2'ye kadar gene bekleyelim arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Ay bekleyemiyorum ya. Sanki bir anda gelecek gene Bonnie manyağı. Gelir melir, ben bir bakayım arkadaşlar ya. Tamam, Bonnie burada, güzel. Tilki kardeş burada. Chica yok. Chica neredesin? Dünyanın en akıllı hayvanı Chica'dır arkadaşlar. Arkadaşlar öyle değil mi? Çok akıllı değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar nerede bu Chica? Chica. Akıllı tavuk. Eyvah. Geliyorlar arkadaşlar. Net geliyorlar yani. Hissediyorum sanki. Kapıları açmak zorunda kaldım. Işıkla idare edeceğiz arkadaşlar. Evet. Bir sola. Aa, geliyor. Bir şey geliyor. O ne? Bak dikkatimi dağıtmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Taktikleri, stratejilerini çözdüm. Benim önce dikkatimi dağıtıyorlar. Hayaletlerini gösteriyorlar. Ondan sonra bir anda böyle kafama biniyorlar. Evet. Işıkla idare edeceğiz arkadaşlar. %65 oldu elektriğimiz ya. Saat daha 2. Arkadaşlar 3'e kadar böyle devam, tamam mı?
Bir sağ, bir sağ kapı, bir sol kapı. Bir sağ, bir sol. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, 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 sağ. <laughs> Kafayı yedim iyice. Neredesiniz? Ananı. Ah, tilki geldi ya. Tilkiyi hiç hesaba katmamıştım arkadaşlar. İnanın beklemiyordum. Ben Bonnie'yi bekliyordum. Tilki geldi. <laughs> Oysa Rümeysa falan da demedim. Tilki kardeş. Niye geldin ki ya? Biraz önce galiba dalga geçtik ya. Hani Rümeysa'dan korkuyor falan deyince arkadaşlar galiba kin yaptı, hırs yaptı. Evet, bizim için oyun saat 1 gibi 2 gibi başlayacak arkadaşlar. 1-1.30 arası falan. Yani şu an başlamayacak. Çünkü bu elektrik beni mahvediyor. Gene de bakalım ya, ben dayanamıyorum. Evet, üçü de burada, tamam güzel. Şöyle bakayım dedim bir arkadaşlar. İnsan dayanamıyor ya. Saat 1 olsun direkt bakacağım. Direkt bak. Hadi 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 abi hadi. Hatta ben faremi şöyle getireyim arkadaşlar. Bir oldu mu direkt indireyim. Şu an gözüm saatte. Bir oldu mu fare aşağı inecek. Ne kadar aşağı inecek? Bir santim falan ya. Evet indi. Evet arkadaşlar. Kim yok? Chica ile Bonnie yok. Bak daha demin Bonnie buradaydı gitti. Tilki kardeş güzel. Evet. Bonnie yok. Maalesef yok arkadaşlar. Gene gelecek yani belli. Şöyle kapatalım. Neredesin Bonnie? He? Göster kendini bana bir o. Göster kendini bana be tavşancık. Bonniecik. Aha biri burada. Galiba biri burada değil mi? Yo bu maske mi lan? Şu maske mi? Maskeymiş arkadaşlar ya. Bir an sevindiydim biri orada diye. Bak biri burada. Aha gördüm. Tamam biri burada. Ne yapsak? Şurayı açalım arkadaşlar. Gitti. Elektrik gitti. Gitti yani. Geçmiş olsun. Şu an elektrik melektrik kalmadı arkadaşlar. Bu Chica mı? Bonnie mi? Çok karanlık ya. Anam bozdu kamerayı. Kesin Bonnie. Chica çünkü kamerayı bozacak kadar zeki değil. Arkadaşlar kapıyı kapatamıyorum. Elektrik gitmesin diye gene ışıkla idare edeceğiz. Ama ışıkla nereye kadar idare edilir inanın bilmiyorum bak. Oy, saat 2 oldu. Bir bakalım mı? Heh, Bonnie. Bonnie'yi bulduk. Chicacık. Aha, tilki de hareketlendi. Chica Chica. Aa, Chica da burada güzel. Bonnie burada. Chica da burada. Oh be. Çok iyi ya. Bir daha bakalım da. Tamam güzel. Şu an kontrolü %50 aldım elime arkadaşlar. Anam bir dakika, Chica bozma işte. Kesin yanlışlıkla bozdu var ya. Çünkü bilerek isteyerek yapamaz. Şey geliyor. Geliyor bak. Nereden bildim? Bir kapatalım arkadaşlar şöyle. Of. Bir dakika o ne lan? Biri vardı orada değil mi? Tamam gitti. Burada biri var mı? Yok. Tamam yok.
Oh. Arkadaşlar saat 2. Elektriğimiz %55. Saatin 3 olmasını bekleyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Saat 3 olsun, öyle devam edelim arkadaşlar. Elektriğimiz çünkü saat 3'te %50 kalırsa saat 6'ya kadar da %50 gerekiyor. Ama saat 5'e 6'ya doğru daha çok elektriğe ihtiyacımız olduğuna göre bir matematik yaptım. Galiba gene geçemeyeceğiz. Hadi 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 3 ol 3 ol 3 ol. Of arkadaşlar ya, elektrik var ya, gidiyor yani, akıyor. Of, kapıları kapatmayacaktım ya. Evet saat 3 oldu arkadaşlar, bir bakalım hemen. Ayı burada. Tilki kardeş hazırlık yapıyor şu an. Tavşan burada. Burada biri var mı? Yok gibi. Aa tamam, güzel. Güzel güzel. Tilki kardeş şu an hazırlıkta. Bonnie orada. Chica orada. Evet tilki kardeş büyük ihtimal saat 5'e doğru bizi ham yapacak. <laughs> Arkadaşlar bu oyun niye bu kadar zor? Ya da bana mı garezleri var? Hani hatırlarsanız Hello Neighbor 2'de de aynı şey olmuştu. Bana bir garezleri vardı. Dünyadaki tüm YouTuber'lar oyunu geçmişti. Ben <laughs> geçememiştim çünkü bana ayrı şeyler veriyorlardı. Şifre bile farklıydı. 2867 bak hiç unutmuyorum ya. Kafama nasıl yerleştiyse o kabus, unutamıyorum. Evet biz oyunumuza dönelim arkadaşlar. Bakalım bir. Evet ayı kardeş burada. Aa, tilki kardeş. İnanın biliyordum geleceğini. O yüzden hiç korkmadım. Arkadaşlar galiba ben pes etmek zorundayım. Olmadı yani. Uf. İzin vermiyorlar arkadaşlar. Bir Bonnie geliyor, bir tilki. Bir Bonnie, bir tilki. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok yoruldum. İnanın çok yoruldum. Devam etmek istiyorum. Ama yoruldum. O yüzden bir dinleneyim. Aradan bir 24 saat geçsin. Yarın tekrar deneyeceğim. Bu sefer inşallah 3. geceye geçeceğiz ve Rümeysa gelecek yanıma. Beraber geçeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Beraber derken siz ve ben. Beraber geçtikten sonra Rümeysa yanıma gelecek. Yani Rümeysa 3. gecede gelecek. Videoyu beğenin. Kanalıma abone değilsen abone ol. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.